Başlamadan önce notlarımı okuyup konu anlatım dinliyorum. Defterlerimi ve kalemlerimi de hazırladıktan sonra canlı dersimin başlamasını bekliyorum.
Bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Soran biziz, bulan biziz, soru biziz, cevap biziz. Merak edip araştıran, dünyaları keşfet.
Derse hazırım.
Aç kapıyı, bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz.
Öğretmenimiz geldi, derse başlayabiliriz.
Biz gelecek biziz.
Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Günaydın çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
Bugün konumuz futbol.
Evet hocam, önceki derste o konu işlemiştik.
Şimdi çocuklar sayfa yüz yetmiş üçe bakıyoruz. Page one hundred seventy-three. Prepositions. Yer zarfları bir nesnenin nerede olduğunu anlatırken, belirtirken kullanırız.
Tasavvuf musikisindeki diğer bir çalgı aletimiz de ney gibi bir sesi var.
İşlem önceliğinde ise öncelikle üslü ifadeler, daha sonrasında parantezli işlemler, çarpma, bölme ve en son toplama çıkarma yapıyoruz.
Çocuklar, teknoloji şudur diyebileceğim net bir kavram yoktur. Cep telefonu.
Yes, Yağmur.
Earth is hotter than Saturn.
Yes, thank you. Earth is hotter than Saturn.
Çocuklar, dışarı çıkarken maskelerimizi takmayı asla unutmuyoruz. Biliyorsunuz ki sağlığınız hepimiz için çok önemli.
Evet çocuklar, mümkün olduğunca evden çıkmıyoruz. Evden çıkmak zorunda kalırsak mutlaka maskelerimizi takıyoruz. Biz sizler için buradayız. Kendinizi endişeli ve korku dolu hissettiğiniz zaman ailenizden ve öğretmenlerinizden destek almaktan çekinmiyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.
O da biziz, o da biziz.
Pozitif ve negatif rastlanan sayıları işlemde yaptığımız için
Evet.
Bu vakalar incelendiğinde
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü canlı dersimiz bitti. Bir dahaki canlı derste görüşürüz.
Öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Bize ders öğrettikleri için. Lütfen çocuklar E B A'ya girin.